Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çırağan Sarayı'nda düzenlenen 7. İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin açılışında konuştu. Yılmaz, enflasyonla mücadelenin etkilerinin görülmeye başlandığını söyledi.
2023 yılında ekonomimizin 1.1 trilyona yakın bir büyüklüğe ulaşmasını bekliyoruz. Satın alma gücü paritesine göre çok daha iyi durumdayız. Türkiye dünyanın 11. büyük ekonomisi konumunda. Enflasyonu da unutmuyoruz. Türkiye reel tarafta çok başarılı oldu. Hem dünyadan hem de ülkemizdeki kur istikrarsızlıklarından kaynaklanan enflasyon gerçeğiyle de karşı karşıyayız. Bunu da hiçbir zaman unutmuyoruz, bu sorunu da görüyoruz. Bugün birinci önceliğimiz enflasyonu makroekonomide aşağı çekmek, makro finansal istikrarımızı güçlendirmek. Bu çerçevede güçlü bir şekilde enflasyonla mücadeleye başlamış durumdayız. Yaz aylarında işte o kur artışı başka bir takım etkilerle enflasyon oldukça yüksek geldi. Ama aldığımız tedbirlerin etkisiyle sonbaharda mevsimsel koşullar aleyhte olduğu halde enflasyonun aylık bazda oldukça önemli oranda düştüğünü görüyoruz. %3 küsurlar düzeyine gelmiş durumdayız. Enflasyonda aylık etkileri görmeye başladık. Enflasyonla mücadelemizin aylık etkilerini görmeye başladık. Yıllık etkiyi ise 2024'ün ortalarından itibaren görmeye başlayacağız. 2024'ün ortalarından itibaren enflasyonda belirgin bir şekilde düşüş gerçekleşecek.